Değerli arkadaşlarım merhaba. Ee, muhabbet kuşumuzun beyaz olan erkeğini e, bir beş dakika sonra yola çıkacağım. Bir arkadaş e, almak istediğini söyledi. Macunköy'e gideceğiz. E, kuşu götüreceğim. Belki yolda da video çekeriz, bilmiyorum. Arkadaşlar yalnız benim size söylemek istediğim, ben muhabbet kuşunun yavrusunu kaçırdım. Nasıl kaçırdım size onu da söyleyeyim. Ben balkonda bakıyorum ya hani kuşlara. Ben balkonda baktığım için e, bu ikisi de sepette duruyorlardı. Sepeti kaldırdım beyaz alacağım diye, bu e, mavi olan kaçtı. Ondan sonra balkonda uçtu falan. Ben dedim gitmiştir yani bu kuş. Arkama döndüm, baktım ki bu e, hani şeyler oluyor ya arkadaşlar. Şöyle taşlar oluyor. Onun üstüne konmuş. Hemen aldım ama çok heyecanlandım yani, sandım ki kaçtı gerçekten. Çünkü onu da gelecek alacak olan adam var. Ee, akşam alacak herhalde onu da. Yani kaçtı <laughs> sandım ikisi de. Çünkü ikisi de elimden gitti bir anda. Bir, birinin üstüne vurarak yakaladım. Yani ben yani vurunca yere düştü havadayken beyaz olan. Diğeri de konmuştu, konduğu yerden aldım. Bari bir uçuralım. Son kez görelim. Arkadaşlar yetmiş seksen güne yakın beyaz. Mavi olan daha küçük. Mavi olan ona göre herhalde bir on beş yirmi gün daha küçükmüş. Çünkü en sonuncu yavru mavi olan. E, beyaz olan da en büyük olan yavru. Arkadaşlar odam biraz dağınık, kusura bakmayın. Şimdi uyandım daha. Adam şimdi aramış. Yani eğer gözümü açmasam görmeyecektim aradığını. Çünkü mesajını gördüm. Arkadaşlar en küçük olmasına rağmen bu mavi dehşet uçuyor. Hani ben bunu küçükken dışarı çıkardım ama fazla da çıkarmadım. Ama en küçükken, yani çok çok küçükken çıkardığım için kuş bayağı uçmayı çok iyi biliyor ya. <laughs> Yakalayamıyoruz da. Arkadaşlar bunları da verip kurtulalım bir an önce. Artık. Çünkü yavrular bana eziyet olmaya başladı. Çünkü kafes yok, yer yok. Sıkıntı sonuçta. Arkadaşlar bu videom böyle olsun. Yolda da giderken video çekeriz. Ee, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Ee, kanalıma abone olursanız ve bu videoyu like'larsanız çok mutlu olurum. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz.